Balığımız 72 santim geldi. Balığımız 6 kilo 194 gram geldi. Stopluyorum balık. Ne diyoruz? Balık bitmesin. Balık.
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Tebrikler.
Naci abi gel buraya.
Tamam abi.
Bütün abi sen şeyi görsün. Yukarıda.
Okey.
Yok.
Sallama.
Helal be.
Çekiyorum. Süper.
Evet.
Evet beyler, hiç beklemeden salalım mı balığımızı? Yenisi gelsin.
Evet, bence de salalım.
Hadi Serdar. Al kardeşim.
O da gitti.
Balık bitmesin.
Balık bitmesin.
Daha gelecek nesillere devamı gelsin. Bak ne güzel gidiyor.
Evet.
Teşekkürler, elinize sağlık abiler.
Teşekkürler. Öncelikle Balık Haber bizi bir yarışma daha yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok iyi anlıyorlar. Çok da güzel bir sloganları var. Aslında bizim ağzımıza dolanan ve bizde bize renk katan balık bitmesin sloganı. Yani bunu kim söyledi, kim fikir babası Özlem Hanım zannediyorum. Buradan özür diliyorum ondan. Adnan Bey de olabilir. Fikir babasını bilmiyorum ama bize çok yaradı. Çok hoşumuza gitti. Yani balık bitmesinin aslında bizim ekibimiz adına bir anlamı var. O da şu, biz bu şekilde Millet Mahallesi Derneğimizin yapmış olduğu sazan balığı yarışmasında aslında yarışma değil, daha çok balıklarımızı yaşatma adına bilinç kazanmak için bu tarz yarışmalara katılıyoruz. Bu tarz yarışmalarda bulunuyoruz ve balıkların bitmesini hiç istemiyoruz. Tabii ki eksiklerimiz olacaktır. İlerleyeceğiz. Bu şekilde daha da gelişeceğiz. Bu yarışmanın devamında hep daha ileri gideceğiz. O yüzden derneğimize de buradan bu güzel yarışmaya katkı sağlamaya çalıştıkları için Selçuk Başkan'a ve tüm yönetim kurulu ekibine, hakemlerimize teşekkür ediyorum. Ekibimle beraber Samet Koyunbakan, Salih Yılmaz, Serdar Soyarslan, yine aynı ekiple burada yarışıyoruz. Çok da güzel bir yarışma geçiyor bizim adımıza. Tabii ki gelecek yıllarda daha da verimli, daha çok sektörün balık aldığı, daha çok keyif alınan bir yarışma olmasını temenni ediyoruz. O yüzden hiç balık bitmesin diyoruz. Bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum. Evet, Samet arkadaşım bir şey söylemek ister misin?
Burada yok ki kademem var ya.
Öncelikle balıkların bitmemesi için bu hobiyi yapan tüm arkadaşların vicdanıyla avlanması gerektiği ve bazı balıkların alıkonulmaması gerektiğini çok iyi idrak etmeleri gerekiyor.
Olsa bu barajın aşılanan balık yaşaması çok emin olabilir. İnsan onun da hani bilinçleri kalsın burada ki.
Bu hobiyi sürdürülebilir ve yaşatabilirlik açısından bu çok önemli.
Olmaz.
Bu hassasiyeti tüm hobidaşların göstermesini rica ediyoruz.
Sen bir söyler misin kardeşim?
Serdar bir şey söylemek ister misin?
Herkes vicdanıyla avlansın, balık bitmesin.
Balık bitmesin çok anlamlı. Bizim için en azından çok anlam ifade ediyor. Özkan abi bunu gerektiği kadar söyledi. Samet destekledi. Serdar kardeşim söyledi. Bunu nasıl sürdürebiliriz? Bununla nasıl devam edebiliriz? Bunu nasıl uzaklara yayabiliriz? Kendi içerimizde değil de böyle daha büyük kitlelere nasıl ulaşabilirizin peşindeyiz. Bunun için ısrarla salım videoları paylaşmaya çalışıyoruz. Yakalanan tüm balıkları kilo ayırt etmeksizin yakaladığımız tüm balıkları salmaya çalışıyoruz. Salarken videolarını çekmeye çalışıyoruz daha doğru cümlesiyle söylemek gerekirse. Arkadaşların da bunu yapmasını istiyoruz. Bu balıkları bu tarz yarışmalarda daha büyük balıklar görebilmek, güzel balıklar görebilmek, yüksek popülasyonlu balıklar görebilmek, yurt dışına özenmeden kendi avlaklarımızda bunları yapabilmek için aslında bu balıkları salıyoruz. Ve bu hobiye gönül vermiş bütün dostlarımızdan bunları rica ediyoruz. Bu paylaşımları daha sık yapsınlar. Her tarafa ulaşsın. Komşu balık götürüyor, ben de götüreyim. Lütfen yapmasınlar. Kendileri götürmesinler. Biz onlara örnek olalım. Diyeceklerim bundan ibaret.
Efendim hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani yarışma şöyle bizim tam da aranızda ara yine bizim ekibimizden Ünal abi giriş yaptı. Mecburen <laughs> kapatmak zorunda kaldım. Kusura bakmasın.
Estağfurullah.
Yani yarışmamız şöyle güzel bir gölde uzun yıllardır Millet Mahallesi Derneğimizin koruduğu, değerlendirdiği, geliştirmeye çalıştığı bir avlak. Tabii ki sosyal bir topluluk olarak şu an 22 ekip var. 22 ekipten değerli arkadaşlarımız var. Çok da güzel bir yarışma oluyor. Yarışma sonucunda kimin ödül aldığı veya kimin derece alacağı çok önemli değil bizim adımıza. Burada bütün arkadaşlarımızla biz birlik olarak hep birlikte hobimizi yaşatıyoruz. Çok da güzel, centilmence bir yarışma geçiyor. Yani burada bütün emeği geçen tüm değerli yarışmacı arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ediyorum ben buradan. Söyleyeceklerim bu kadar.
190. Burada bir iki var.
Efendim hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
200'ü geçti.
Arkadaşlar sloganımız balık
Bence hemen hemen.
Balık bitmesin.
bitmesin.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing.com.tr. Fishing'de hayallerini yakala.